Merhaba, bugün Sofita'nın konuğu fotoğrafçı ve eğitmen Muammer Yanmaz ve yine fotoğrafçı Ilgın Yanmaz. E, Muammer'le bizim tanışıklığımız Kırk Haramiler. İlk dönem sanıyorum belki de Kırk Haramiler'in.
Tabii ilk başlarındaydık.
E, Muammer Hocam diyeceğim.
Estağfurullah.
<laughs> Evet, bugün oyun fotoğrafçılığını konuşacağız. Oyun fotoğrafını konuşacağız. E, bayağı derin bir mevzu. Aslında pek de konuşulmamış bir mevzu bu. Sadece e, oyunu ilk tanıtan aslında e, seyirciyle buluşturan fotoğraflardır. E, afişten de önce, performanstan tabii ki önce fotoğraflardır. Bu dünyaya bir girelim. Oyun fotoğrafçılığı, oyuna bakış. Nasıl başladı bu macera?
Ee, şimdi yani benim kendi kariyerimde oyun fotoğrafçılığı ve aslında sahne fotoğrafçılığı çok önemli bir yere sahip. Ee, Ben bir taraftan reklam fotoğrafçısıyım, fotoğraftan tabii para kazanan bir insanım, profesyonel fotoğrafçıyım ama her zaman içinde fotoğraf geçmişimde projelerin yeri ayrı olmuştur. Yine reklam fotoğrafları çekerken bir görüşme sırasında benim sahne fotoğraflarım beğenilmişti ve bizden bir proje için fikir almışlardı. Biz de tabii çok olumlu yaklaşmıştık. O zamanki ortamla beraber İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın arşiv fotoğrafçısı olduk. Yıl bin dokuz yüz doksan iki. O kadar eskilere <laughs> gidiyor aslında olay. E, şimdi o beni şöyle de heyecanlandırmıştı. Hem çok önemli prodüksiyonların fotoğraflarını çekeceğiz. Hem aslen zaten ben portre fotoğrafçısıyım, çok seven bir insanım. Ama aynı zamanda da bir proje, büyük bir belge oluşturulacak.
Evet.
Ve bu tarihlere kadar da hala devam etti. Hala da tiyatro festivali mesela fotoğrafçısıyız. E, Birçok festivallerin fotoğraflarını çekiyoruz yine. Başka kurumlarla da çalışıyoruz.
Bir arşivin yaratıcısı olmak, ona tanıklık etmek büyük bir şey.
O zaman başladı. Çok önemli.
Özellikle e, tiyatrocuları e, kuliste fotoğrafladığınız kırk Ayna projesi çok heyecan verici.
Var, evet.
E, Maalesef birçok sanatçı sadece o fotoğraflarla anabiliyoruz.
Doğru.
E, bu, bu projeden biraz bahseder misiniz?
Ben o dönemde İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nda çalışıyordum. Fotoğrafçı değildim. Ee, daha çok çekilen fotoğrafları editleyip, o zamanlar dia da çekiliyordu. Ee, diyaları kesip e, senin bahsettiğin gibi tanıtıma hazırlıyordum.
Hı hı.
Benim gelişim öyle. doksan sekiz yılında ben e, Pina Bausch'un e, Fensterputzer'ine e, orada rehberlik yaparak başladım bu işe.
Hı.
Sonra İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nda çalışmaya başladım. E, daha sonra Muammer'le birlikte e, oyunları çekmeye gittiğimizde ben ona işte şunu çekeceksin, bunu çekeceksin, bunu çekmeyeceksin diye direktifler veriyordum. Sonra e, ben de fotoğrafçılığa merak saldım ve evet, aynen öyle oldu.
Bu sefer Muammer sana direktif verdi. <laughs>
E, ve birlikte bir proje yapabilir miyiz diye düşündük. E, O sırada başka projeler de yapmaya başlamıştı Muammer. kırk yönetmen zannedersem o dönemde vardı. Ben de tiyatroyu çok seviyorum. Dolayısıyla o zaman Dikmen Hoca İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nda, o da bize çok yardımcı oldu. Tiyatro oyuncularını kuliste aynadan nasıl fotoğraflarız diye düşünmeye başladık. Dikmen Hoca'nın da bize büyük yardımıyla isimler seçilmeye başladı. Ve orada zaten şablonu Muammer oturttu. Nasıl çekeceğinizi, onu sen bahset istersen.
Benim hep projelerimde aslında bir mekan olgusu var yaptığım zaman. E işte yönetmenler projesi şans eseri kırkta kalınca bundan sonraki projelerimi hep kırk üzerine kurdum. kırk haramiler de oradan geliyor aslında.
Evet.
E, ve tiyatrocuları çekerken aklıma önce tabii sahne geldi. Sahnede çeksem mi o insanları diye. Fakat çok böyle bildik bir şey. Herkes onu zaten o insanları sahnede görüyor.
Evet.
E, farklı bir şey oluşturabilir miyim? E, biliyorsun e, tiyatroda aynanın çok önemli bir rolü vardır. Ayna karşısında e, oyundaki karaktere bürünürler. Başka bir boyuta geçerler. Makyajlarını yaparlar. Kişilik değiştirmesi yaşarlar aslında oyuncular. E, o zaman ayna bu kadar önemliyse dedim ben. Ayna üzerinden devam edeyim. Kuliste aynada çekeyim. kırk ayna olsun projenin adı. kırk kişiyi çekeyim yine. Ve öyle başladı. Yani ben fotoğraf çekerken aynada yansıması ama kendi normal halinden de bir parça alaraktan kare formatta siyah beyaz fotoğraflarını çektim. Ve iyi ki de çekmişim gerçekten. Ve analog çekmiştim. E, Hasselblad makine kullandım. E, çok keyifli oldu fotoğraflar. Sergisini açtık. Karşı Sanat Galerisi'nde açmıştık. E, birçok başka yerde de sergilendi.
O sanatçıları orada senin fotoğrafını, senin karelerinde bu tutkularıyla görüyoruz. Böyle bütün o tedirgin heyecanlarını da görüyoruz. Yani bir e, poz yok orada, bir, bir her şey var. E, e, serbest bırakma kendini ve teslim etme var. Onu nasıl sağladınız? Mesela o teslimiyeti, o çok çünkü e, üstatlar ve e, bütün kontrolü elinde tutan insanlar bunlar aslında.
Evet. Şey, evet, bir, burada çok önemli bir örnek var aslında o projede.
Çok güçlü sanatçılar.
Münir Özkul örneği.
Hı hı.
Münir Özkul'un işte kızı çok destek oldu bize sağ olsun. Demans problemi vardı son dönemlerde biliyorsunuz. E, ve çok hani hareket edemiyordu. Konuşamıyordu Münir Özkul. E, ve onun evinde çalıştık. Evinde çekerken ben yine ayna aradım evinde ve duvarda bir ayna vardı. E, kızının da yardımıyla Münir Özkul'u kaldırdık ve aynadan bana bakıyor. Fakat e, bir şekilde ifadesi yok ve ben onu o şekilde çekmek istemedim. Tam fotoğrafı çekerken kamera aksiyon dedim ve gülümsemeye başladı Münir Özkul. Yani hiç beklenmedik bir gülümseme yüzüne oturdu. O şekilde çektim ve çok da mutlu oldum. Dediğin gibi e, zaten tiyatrocular e, çok böyle enerjik insanlar. Hani orada büyük bir üzerinde heyecan var. Heyecanla yaşıyorlar. E, onlarla çalışmak ayrı bir keyif her zaman için benim için. E, çünkü yüzleriyle yaşadıkları için e, bana da zaten biraz bir enerji katmak ve doğru anda deklanşöre basmak kalıyor.
Hı hı.
E, çok, çok da tecrübem olduğu için zaten kolay oldu benim için.
Evet. Peki.
Oyuncular da farkında aslında aynanın öneminin. Yani onlar için de bir geçiş kapısı o.
Hı.
Gerçek kimliklerinden oyuncu kimliklerine bir geçiş kapısı. Yani oradaki zannedersem ayna çok önemli bir figür oldu bizim için.
Hı.
Dolayısıyla onlar da farkındaydı. Muammer'in enerjisiyle birlikte zaten kendilerini çok serbest bırakmaya da meyilliler oyuncu oldukları için. Çok zorlanmadık açıkçası.
Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Yani ben portre fotoğrafçılığımı şu yüzden de çok önemsiyorum. Gelip geçiyor insanlar. Ama bunlar önemli insanlar. Yani bunların fotoğraflanması lazım.
Evet.
Fotoğrafçıların aslında görevi bu bir taraftan da. Fakat bunları belli projeler dahilinde yaparsak daha da iyi oluyor. Konsept dahilinde.
Evet.
Evet.
E, o yüzden hep ben işte özellikle iki bin yılından itibaren çok yoğun bir şekilde insan projelerine yöneldim. E, şu anda da heyecanlıyım. Yeni yeni projeler bulmaya çalışıyorum. Çünkü yitip gidiyorlar. Çekemedikten sonra çok üzülüyorum bir taraftan da.
Evet.
Geçen gün mesela biliyorsunuz Timur Selçuk'u kaybettik.
Evet.
Maalesef çekmemişim. Bir kere daha üzüldüm ya. Niye çekemedim diye, çekmemişim diye. Yani bence fotoğrafçıların hep böyle bir üzüntüsü var yitip gidenler için.
O üzüntüye ve projelere bir nok- virgül koyalım. Bu oyun fotoğrafçılığının aslında ben e, yansımasını merak ediyorum. Yani dünyada, Türkiye'de geçmişte, e, yani yakın geçmişe kadar fotoğrafçıların imzası pek olmazdı oyun fotoğraflarının üstünde. Kimin çektiği belli olmazdı, afişe yazılmazdı. Ama son dönemde çok farklı e, bir yaklaşım sergilenmeye başladı ki doğru.
Hı hı.
Bundan biraz bahsedelim. Tarihi ve bugünün nasıl e, oyun fotoğrafçılığının kurumsal olarak baktığımızda.
Ee, eskiden yani sosyal medya e, henüz kullanılmazken sadece e, yazılı basında, e, belki internette, bir de televizyonlarda yani görsel basında yer alıyordu.
Hı.
O dönemde biraz aslında şöyle bir şey, biz de çok fotoğrafçılar olarak telif hakkının çok önemli olduğunun da farkında değildik.
Onu da söyleyeceğim.
Biz onu, evet, farkında değildik.
Telif hakkı
Bunu biz aslında yurt dışındaki çalışmalardan, örneklerden tecrübe ederek hayata geçirdik. O dönemde basında çıktığı zaman isim yer alıyordu. Almamaya başlaması sosyal medya ile birlikte.
ha, anonimleşmeye başladı.
Anonimleşti yani. O fotoğrafı siz bir havuza koyuyorsunuz, bir isimle koyuyorsunuz ve o fotoğrafın içerisinde Photoshop'ta mesela isminizi yazmadığınız sürece o bir dolaşıma giriyor. Ve dolaşıma girerken fotoğraf fotoğrafçıdan daha önemli hale geliyor ve <laughs> dolayısıyla fotoğrafçı bir yerde unutuluyor. E, Fotoğraf hatırda kalıyor. Ama tabii ki şey, bu dönemde mesela e, tanıtım fotoğraflarında daha çok isim var, fotoğrafçı ismi var ama sahne üzerinde özellikle performans çeken fotoğrafçılarda, ki mesela ben öyleyim, e, isim unutulduğu oluyor.
Hı.
Biraz anlaşmalara bağlı, kurumlarla anlaşmalara bağlı, yaptığınız sözleşmelere bağlı. Unutan da var, unutmayan da var, unutana hatırlatmak da var. <laughs> O şekilde devam ediyor.
E ben de tabii doksan iki yılından beri sahne fotoğrafçılığı yaptığım için onun bütün süreçlerini yaşadım bir taraftan da. E şimdi bizim o dönemlerde e, bir hani fotoğrafların telifleriyle ilgili çok sorunumuz olmazdı. Rahat çalışırdık. Yani o oyun gruplarının öyle menajerleri falan olmazdı. Bize karışmazlardı. Fakat orada da başka bir teknik problem vardı mesela. O zamanki kullandığımız makineler çok gürültü yapardı. Ve gürültü yaptığı için de en çok da seyirci rahatsız olurdu. E şimdi biz hani e, sahnedeki olan şeyi çekmeye çalışıyoruz. E nereden bize özel bir yerimiz yok ki ses izolasyonu yapılan.
Evet.
Yine seyircilerin arasından çekmek zorundayız. Fakat e, o deklanşör sesi o özellikle sessiz anlarda büyük bir tabii gürültüye sebep oluyor.
Tepki.
<laughs> Seyirci de haklı. Ben o yüzden öğrencilerime de çok söylüyorum. İlk on dakika hiç deklanşöre basmamak lazım. Çünkü seyirci daha yeni oyuna ısınıyor filan. O seslere çok hassas.
Hı hı.
Ama oyun ilerledikçe yavaş yavaş o da gevşemeye başladığı için çok fazla önemsemiyor deklanşör sesini. İlk on dakika çok tehlikelidir o yüzden. <laughs> Ama e, ben mesela yine kış filansa <laughs> evet, e, montumu filan koyardım makinenin üzerine ki sesi izole etsin diye.
Güzel bir formül bulmuşsun.
Ses çıkmasın diye. Fakat o makinelerde yine başka problem vardı. otuz altı karede film biterdi ya.
Evet.
Ve filmi çıkartmak için bunlar yine de kendi içerisinde elektronik makinelerde iki düğmeye bastığımız zaman filmi geriye sarardı. Fakat o geri sarma sesi bir inanılmaz ses. Makineyi içime falan sokmak isterdim ki o ses duyulmasın diye. Ama bir taraftan oyun devam ediyor. Hani yeni film takacağız da ve güzel fotoğrafları çekeceğiz. Başka şey, sessizlik var sahnede fakat mükemmel bir fotoğraf var. Ben öyle işte yine Ute Lemper çekmiştim ses tiyatrosunda. En üst kattan çekiyorum aşağı doğru. Kadın e, Bertolt Brecht'in şarkılarını, şansonlarını dile getiriyor. Bir tane piyanist var. Sadece öyle. Çok acayip sessiz ilerliyor her şey. Fakat ben yine sesin yükseldiği yerlerde deklanşöre basmaya çalışırken bir anda kadın piyanonun üstüne çıktı. Kırmızı bir kadın piyanonun üstünde ve sadece piyanistle beraber bir sahne. Ve ben orada kendimi kaybettim. Arka arkaya çekmeye başladım. Şak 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 şak. <laughs> Ama sonra fark ettim ki sessizlik içerisinde çektiğimi, acaba dedim seyirciler rahatsız olmuş mudur diye. Üst kattan yavaş yavaş bir aşağı doğru baktım izleyicilere doğru. Hepsinin kafası bende. Herkes bana bakıyor. <laughs> Büyük de şikayet gelmişti vakfa. Böyle rezillik olur mu falan diye. Ama çekmek istiyorsunuz o sırada. Yani çok güzel bir an kaçıyor
Tarihe kalacak olan çünkü
Evet.
tarihe.
onlar.
Yani genelde yükseldiği zaman çekmeye çalışıyoruz. Zaman içerisinde makineler gelişti, sesleri azaldı. Son geldiğimiz noktayı söyleyeyim size. E, aynasız makineler şu anda sıfır ses. Ya ben şu anda cennette gibiyim. Yani <laughs> son derece sessiz bir ortamdayız. Seyircinin kulağının dibindeyim. Deklanşöre basıyorum. Bakmıyor bile, hiç dönmüyor bile başı. Şu anda çok mutluyum gerçekten.
Harika.
Ama orada da şöyle bir durum var şu anda yeni. Artık performans sırasında çekemiyoruz. Yani makineler aslında istediğimiz kıvama geldi. Hiç ses çıkartmıyor ama performans sırasında Fotoğraf çekemiyoruz. Genelde genel provalarda çekiyoruz.
Ekipler mi yoksa organizasyonlar mı bunu karşı çıkıyor?
Ya şöyle, e, genelde yabancı yapımlar Türkiye'ye geldiği zaman festivaller aracılığıyla zaten onlar kendileri bir tanıtım fotoğrafıyla geliyorlar ve e, çalıştıkları bir fotoğrafçı oluyor.
Hı.
Dolayısıyla yabancı bir fotoğrafçıyla performans sırasında yine aynı kaygılarla, e, hani ses çıkar, seyirci rahatsız olur, oyuncunun sahnede konsantrasyonu bozulur kaygısıyla çekilmesini arzu etmiyorlar ya da sınırlama getiriyorlar.
Hı.
Mesela ilk on dakika çekebilirsiniz, işte ikinci yarının ilk beş dakikası çekebilirsiniz falan gibi. Ee, bir de tabii şöyle, şimdi tiyatronun da içerik olarak mesela dans tiyatrosu çok yaygın, yani revaçta. Dans tiyatrosunda performans sırasında çekmek Muammer'in dediği gibi yani her an çok önemli. Her an pik bir nokta var ve dolayısıyla seri çekimde çat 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 çat. Çünkü bilmiyorsunuz oyunu, yabancı bir şey oyun gelmiş ve oyunu hiçbir şekilde daha önce görmemişsiniz ve dolayısıyla bir sonraki sahnede ne olacağını bilmiyorsunuz ve o pik e, yapmış e, anı arıyorsunuz ve dolayısıyla sürekli e, seri çekimde çat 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 çekiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Tabii ki ne kadar, tabii makine ne kadar sessiz olsa da seyircinin dikkatini e, çekiyor, e, menajerin dikkatini çekiyor, yönetmenin dikkatini çekiyor.
O anlar bile bazen çok güzel bir kolaj yaratıyor, bir, bir efekt yaratıyor.
<laughs> Dolayısıyla ben mesela şu dönemde daha çok genel provalarda çekim yapıyorum.
Hı hı.
Onda bir sıkıntı yok zaten genel provalarda.
Evet. Bir de şey kısmı var olayın, celebrity olayı var.
Hı.
Yani yabancı selebritiler gelebiliyor buraya, ünlü insanlar gelebiliyor, ünlü oyuncular.
Hmm.
Onların da ayrı bir durumları var. Çok zor onunla çalışmak.
O merak noktası benim de.
Evet.
Yani size teslimiyetleri var mı? Çok e, e, çerçeveledikleri, sınırladıkları alanlar.
Bir örneğimiz var ama.
Şimdi birkaç tane örnek var bununla ilgili.
<laughs>
Mesela bir tanesi Ian Holm geldi ve Kral Lear oynayacaklar Türkiye'de ama mekanda Aya İrini.
Hı hı.
Yani çok özel bir yerde oynanıyor. Ben de büyük bir
Bulunmaz fırsat.
Evet.
heyecanla gittim. Şimdi benim buradaki tabii ki sorumlu olduğum bir kurum var, İ K S V var. Ama bir taraftan da benim sorumlu olduğum bir tarih var. O oyun burada oynanıyorsa o fotoğrafı benim çekmem, belgelemem lazım. Yani o her yerde oynanabilir belki oyun ama Aya İrini özel bir yer. Mekanla birlikte vermem lazım onu.
Evet.
Gittim ve hani hazırlıklarımı yapıyorum falan. Dedi ki bana vakıftaki arkadaşlar, izin alamadık. Çekemeyeceksin bu oyunda kusur.
Vakıftaki arkadaşlar arasında herhalde.
Evet.
İlk dönemlerde evet.
<laughs>
Nasıl olur falan yani ben ya bu çok tarihi bir an çekmem lazım. Yok hayır izin vermediler menajerleri, olmadı. Yani gerçekten sordunuz mu? Yani biraz daha üsteleyim falan.
Topla ekipmanı.
Ha evet ya izleyebilirsin oyunu ama çekim şeyi yok, izni yok.
<laughs>
Aya yerinde yukarıda balkon vardır. Hiç kimsenin çıkmadığı. E benim de bildiğim bir yer zaten, çok orada her türlü müzik festivali falan da çektiğim bir yer. Ben yavaş yavaş yukarı doğru çıktım. Hani belki bir şey demezler diye. Ve oyunda da çektim gerçekten. Çekmem gerekiyor. Yani çünkü yani bir tarihi mekanı belgelemem gerektiği için. Bir şey de demediler sonra. O fotoğrafları da gerçekten yine arşivlerini aldılar, kullandılar ama dediğim gibi orada e, Hep o anekdot önemli benim için. Benim oradaki patronum tarih belgelemem gerekiyor. Ama tabii kuralları bağlı olaraktan onları rahatsız etmeyecek bir şekilde o fotoğrafları çektim. Bir de işte ünlüler var gerçekten. Mesela bunlardan bir tanesi de Kevin Spacey'di.
Hı hı.
Kevin Spacey geldi ülkemize ve onun ben tabii fotoğraflarını çekmek istiyorum. Hem portre fotoğrafçısı olarak hem de oyunu. Fakat şimdi mesela bir kokteyl ortamı var. Portrelerini çekiyorum, insanlarla çekiyorum. Sonra menajeri yanıma geldi. Fotoğrafları görebilir miyiz? Hiç normal istenilen bir şey değil fotoğrafları görmek.
Ki sosyal ortamda.
Evet, makinedeki fotoğrafları görmek istiyor. Açtım arka ekranda, küçük ekranda fotoğraflara bakıyoruz. Delete, delete, delete. Sil, sil, sil diyor. Yapmayın, etmeyin yani yazıktır. Yani o atıyorum elli tane fotoğraf çekmişim. Güzel portreleri falan var. Ya bana baktığı, poz verdiği değil ama onu işte spontane çekmişim orada.
Hı hı.
Evet.
Kevin Spacey'i nerede, nerede bulacağım bir daha?
Evet.
Ve oradan iki üç tane fotoğraf kaldı sadece bana. Yani kırk yedi tanesini falan sildi. Bütün evlatlarımı sanki tek tek öldürdü. Yani maalesef öyle şeyler olabiliyor. Ee, ama mesela başka Harvey Keitel var. Oyuncularla bir e, The Marmara Oteli'nde şey yapmıştı. Bir toplantı, bir workshop yapmıştı. Oradaydım ben. iki saat çok serbesttim.
Evet.
Her tarafından çektim mesela.
Kişiye de bağlı herhalde biraz.
Kişiye de bağlı.
Mesela John Malkovich de geldi Şeytani Komedya'da.
John Malkovich.
O orada mesela sahne üzerinde son derece rahattı, çok rahat çalıştık, çok rahat. Ben sahneyi çektim. Sonra akşamleyin e, festival ekibiyle yemeğe gittiler. E, ona da Muammer gitmişti çekime. Çok rahat bir çekim yaptı. Yani biraz da sanatçıya ve onun belki de bilmiyorum işte menajeri varsa ona da bağlı olabiliyor.
Hı hı.
Değişiyor ama eskiden celebrity daha fazla çekilebiliyordu. Onların özel alanlarına daha çok girebiliyorduk. Yani kulise de girebiliyorduk. İşte böyle yemeklerde karşı karşıya oturup hani fotoğraf çekilebiliyordu. Bu zannedersem biraz şu anda sekteye uğradı. Ee,
Gittikçe yani biraz daha işler zorlaşıyor. Çünkü görevliler çoğalıyor.
Evet.
O fotoğrafları değerlendirenler çoğaldıkça
Kraldan çok kralcılar.
Evet, biraz da sosyal medyada herhalde yani istemedikleri, uygun görmedikleri fotoğrafların dolaşımda olmasını
evet biraz öyle oluyor aslında.
Hı hı.
arzu etmiyorlar. Çünkü o dönemde bahsettiğimiz bu işte John Malkovich ya da işte Harvey Keitel falan döneminde sosyal medya yoktu. Basına zaten o fotoğrafları veren bir kurum var. Dolayısıyla eleyecek, hangi fotoğrafın uygun olup olmadığını saptayacak bir denetim mekanizması vardı.
Hı hı.
Şu anda fotoğrafçıya zannedersem güvenin azalması, o işte denetim mekanizması ortadan kalkıyor. İstediği fotoğrafı istediği yere koyabilir, istediği yazıyı altına yazabilir.
Hı hı.
Hani öyle biraz herhalde zannet...
Pazarlamanın önemli bir aracı, bir
Tabii.
Evet, evet.
mekanizması fotoğraf, oyun fotoğrafı.
Tabii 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 tabii.
Bir de e, projeler var.
Evet.
Bu aslında hiç pazarlanmayan, aslında <laughs> bu çok değerli. Yani e, mesela bu kırk istasyon, Paris, New York, Londra, senin çok emek verdiğin bir proje olduğunu biliyorum. Bir de burada senin bir lafın var. Onu çok sevdim bulabilirsem. Tutkulu ve çocuksu yüreklere ithafen demişsin. Seni tanındığından itibaren tutkulu ve çocuksu yüreğin devam ediyor. Ve onu da e, öğrencilerine, sanat çevresine e, yansıtıyorsun.
Evet.
Önce bu projeden çok kısa bahsedelim. Sonra e, gündemdeki projelerine bir e, duyarsak sevinirim.
Tabii. Bu projede benim ortağım var. Selen Akçalı. Bütün koordinasyonu o yaptı. Selen olmasaydı proje olmazdı tabii ki. Projede kapsamında şu. E, yurt dışında yaşayan üç tane önemli şehirde, Paris'te, New York'ta ve Londra'da yaşayan Türkiye'li üreten insanları fotoğraflama projesiydi. Ve ben işte her zaman bir mekan birliği olsun diye de bu projede de metroları, metro istasyonlarını tercih ettik. Ve her biri kendi seçildiği, seçtiği metro istasyonunda onların fotoğraflarını çektik. Yine çok böyle eski ellerin altmışların bir makinesiyle çalıştım. Analog makineyle, Rolleiflex'le, ki o zaman dijital vardı. Dijitalin kolaycılığına girebilirdim ama bir son bir kez analoğa bir saygı göstermek, selam vermek istedim. Ve çok da hoşuma gitti. Çok da güzel oldu gerçekten. yüz yirmi insanı e, fotoğrafladık. E, yaklaşık kitaba dönüşmesi de on senemizi aldı projede.
Çok değerli insanlar var.
E, evet, evet.
Gökçe Sipahioğlu var, Arif Mardin, Şirin Devrim, nice.
Bahsettiğin bütün o isimler vefat etti. Belki de projedeki gerçekten yüzde kırkı vefat etmiş olabilir. Bu da gerçekten bu projelerin ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. E, ve e, benim için önemli. Yani fotoğrafçılık demek aslında projeyle taçlandırıldığı zaman çok daha anlamlı bir yere geliyor. Hep şunu söylüyorum öğrencilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma. Hani bir müzisyen nasıl bir albüm yapmak istiyorsa, bir yazar nasıl bir kitap çıkartmak istiyorsa, e, fotoğrafçının proje yapması lazım baktığınız zaman.
Evet.
Hani sokakta çektiğimiz bir iki tane fotoğrafla bu iş olmuyor. Bir devamlılığı olması lazım.
Hı hı.
Biz bu fotoğrafı daha doğru kullanmamız gerekiyor ki siz de o şekilde fotoğrafçı olun. Yoksa fotoğraf çeken insan olursunuz sadece.
Serginin de yeterince sürdürülebilirliği olmuyor maalesef çünkü.
Evet.
Yeterince kitleye ulaşamıyor. Yeni projeler?
Yeni proje her zaman var ve şu anda yanıp tutuşuyorum e, insan çekmek için. Fakat e, şu anda tabii bir yanımda bir kurum olması lazım, bir şey olması lazım ki o insanları da ikna etmem gerekiyor. Ben fotoğrafçı olarak onları aradığım zaman yeterli olmayabiliyor bazen. Şu anda öyle arayışlar içerisindeyim. Yani bir proje peşindeyim. O projeler sayesinde o insanlara ulaşmak istiyorum. Geçen günlerde kaybettiğimiz Timur Selçuk var. Maalesef de çekmemişim. Yani ne kadar üzücü bir şey aslında baktığınız zaman.
Doğru, doğru. Peki Kırk Haramiler'den açtık sözü. Kırk Haramiler'de neler yapıyoruz? Haramiler nerelerde neler yapıyorlar? Ee, e, yeni haramiler yetiştirmek için nasıl çalışmalarınız var? E, atölyende o, o dünyadan biraz bahsedebilir misin? Çünkü fotoğrafçılığa ilgi hiçbir zaman azalmadı. Onu gördüm benim.
Evet, evet.
Özellikle yaşın da alakası yok bunun aslında. Genç yaşlı fark etmiyor. Herkesin yapabileceği, uygulayabileceği, yetişebileceği kabiliyeti doğrultusunda sahiplenebileceği bir sanat dalı çünkü fotoğraf.
Evet. Yani Ragıp'cığım ben fotoğraf atölyesini aslında hani bir atölye kurayım, bir sürü insan, eğitmen gelsin, öğrenciler olsun, öyle bir kurum oluşturayım diye açmadım açıkçası. Hani ben bir taraftan fotoğraf üreten bir insanım aynı zamanda. Fakat bir taraftan istedim ki fotoğrafı paylaşabileceğim insanlarım olsun. Onlar atölye olarak gelsinler, sonra da bir grup kurayım, grupta da görüşmeye devam edelim. Ve bu serüven iki bin dört yılında başladı.
iki bin dört yılında dört Temmuz'da başladı ve şu anda devam ediyor. on altı sene geçmiş. on altı senede de üç bin kişi harami oldu. Her birinin numarası vardır her birinin. Ve bu harami arkadaşlarla da kontak halindeyiz. Yani sosyal medyada bir grubumuz var. Belli zamanlarda projeler yapıyoruz. Ama e, şu anda normalde yüz yüze yaptığımız bu sekiz haftalık eğitimler pandemi dolayısıyla şu anda online'a evrildi.
Hı hı.
Online olarak devam ediyorum. E, altı ders online, iki derste de dışarıda yine kontrol bir şekilde sahada yapmaya çalışıyoruz.
Sahada.
Bu ben herhalde yaşamım boyunca devam etmek istediğim bir şey. Çünkü e, fotoğraf çekmek sadece çekmek de olmuyor, paylaşmak da güzel bir şey. E, insana dokunmak güzel bir şey. İnsanların hayatlarına dokunmak fotoğrafla çok önemli bir şey. Ve insanların e, birbirleriyle tanışması, buluşması bu böyle bir platform e, halinde beni çok mutlu ediyor. Çünkü çok iyi dostluklar oluşuyor. Evlenenler var, evlenip de çocuk sahibi olanlar var. Onlara işte öz harami diyoruz. Böyle bir serüven içerisinde devam ediyor gittiği yere kadar.
Harami olmak için bir ön şartınız var mı? Hara-, kimler harami olabilir?
Herkese fotoğrafa bir şekilde ilgi gösteren herkes harami olabilir. E, sonuçta o e, kursu bitirmesi lazım. Özellikle son derse gelmesi gerekiyor. Proje dersi o. O zaman harami oluyorlar. Ondan sonra da ben onları takip ediyorum hayatlarını. Bazıları e, fotoğrafta hani daha durgun bir dönem yaşıyorlar. Bazen çok aktifleşebiliyorlar. Ama harami haramidir benim için. E, o onlarla hayat boyu görüşmek istiyorum.
Peki Ilgın, e, haramileri nereden takip edebilir? E, bu, bu, katılmak isteyenler veya bu projeleri, e, yakından takip etmek isteyenler?
Ee, Bizim bir web sitemiz var, kırk haramiler nokta com diye. Ee, Orada duyurularımız var. Ee, Orada ayrıntılar da mevcut. Oradan takip edebilirler. Ya da işte sosyal medya üzerinden Muammer'i takip edebilirler. Oradan kursların tarihlerini duyuruyor. Ee, Yine kırk haramiler Fotoğraf Grubu diye Instagram üzerinde her şekilde.
Evet. Her yerden ulaşabilirler.
Yani kırk haramiler Fotoğraf Grubu diye arasın, kırk haramiler diye arasın. Belki <laughs> hakikaten ilk biz çıkıyor olabiliriz.
Masaldan önce Ali fotoğraf.
Evet, masaldan önce biz çıkıyor olabiliriz.
Ya onu söyleyecektim. Biraz ayıp ettik masala gerçekten.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben iki bin dörtte baktığımda kırk haramiler nokta com boş. Ne yapayım? Boşsa aldım ben de. Şimdi Google'da kırk haramiler diye aratın. Önce biz çıkıyoruz. <laughs> Bu biraz ayıp oldu masala karşı ama.
Evet.
Sırf, sırf Türkiye'de de değil, kırk ülkeniz vardı sizin. O projede kaç ülkedeniz?
Hmm. Evet.
O da kırk renk projesi. Orada da Fikret Atalay, Teoman Cimit'le beraber yaptığımız bir proje.
Evet.
Dünyayı fotoğraf gezileriyle dolaşıyoruz. Fakat hem bu pandemiden dolayı hem bu doların, dövizin çok yükselmesinden dolayı maalesef o geziler biraz sekteye uğradı. Biraz daha hani seyrek bir şekilde olacak. Normalde bir senede üç dört yere gidebiliyorduk. Şimdi o biraz tempomuz düştü. Şu anda zaten tamamen bitmiş durumda.
Pandemide, evet.
Ama ileriki zamanlarda inşallah devam edecektir. Şimdiye kadar yirmi bir ülkeye gittik. yirmi bir gezi yaptık daha doğrusu.
Çok güzel.
Daha fazla ülkeler de var. Sonra her birinden sergi falan da açtık. Tabii fotoğrafçı gezmeli.
Gitmeli bir yerlere çünkü yeni bir şeyler görmeli. Yeni bir şey gördüğü zaman da daha heyecanla fotoğraflıyor ki ben portre fotoğrafçısı olarak kesinlikle başka ülkelerdeki insanları falan çekmeyi çok seviyorum. Hepsi bir hikaye. Ha buradan şeye bağlamak istiyorum aslında. Oyun fotoğrafçılığında ne aslında bir hikaye var değil mi kendi içerisinde? O hikayenin pik noktasını çekmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama e, mesela gezi fotoğrafında falan da onlar da bir sahne aslında. Her gittiğimiz yerde bir sanki oyun alanı gibi. Ben e, tiyatro, oyun fotoğrafçılığından çok şey öğrendim. Ama onu bir şekilde dışarıdaki alana da yaymaya çalıştım.
Hı hı.
Yani işte iki kişi konuşuyor diyelim ve birbirlerine bakışları, hareketleri sanki bir sahnede fotoğraf çekiyormuş gibi. Benzer ekipmanlar kullanıyorum. Bizim burada kullandığımız yetmiş iki yüzlük bir objektif vardır. Çok severim o objektifi. O zoom'la mesela sanki sahneden fotoğraf çekiyormuş gibi sokakta insanları, insan gruplarını kendi aralarındaki ilişkilerle çekmeye çalışıyorum. İkisi çok birlikte bağdaşıyor beraber.
Evet.
Evet.
Hayatın renklerini bize taşıdığınız, bizim gözümüzün önüne getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sahnedeki renkleri, bütün bu dünyayı birleştirdiğiniz için elinize, aklınıza, deklanşörünüze sağlık. Lütfen.
Biz teşekkür ederiz davet için.
Hem davet için hem de senin e, senelerdir gerçekten tiyatro kurumuna yaptığın hizmetler için ayrıca çok teşekkür ederim. Senin gibi insanların çoğalması dileğiyle.
Evet.
Hep birlikte inşallah. Bugün oyun fotoğrafçılığını ve e, fotoğrafçılığı genel anlamda konuştuk. Sevgili Muammer Yanmaz ve sevgili Ilgın Yanmaz'la. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.